Evet arkadaşlar, bugün Munise'ye sürpriz yaptık. Arkadaşım bizde. Böyle bir masa hazırladık. Böyle hazırlıklarımız var. Şunu Munise'ye takacağız.
Bunu fotoğraf
Buna ne koyacağız? Buna cipsleri koyacağız. Tabaklar hazır. Çiçeğimiz.
Gözlükler
Munise'nin tacı.
Evet.
<laughs> Böyle bence çok güzel oldu. O da çok mutlu olacak.
Bence de. Biz seni bekliyoruz.
Heyecanlı.
Kalktım şu ülkelerde çekme.
Anne sus, video çekiyor.
Sakın bir yere paylaş.
Millet paylaşıyor, sus sana ne? O kadar şey yaptık hazırlık.
Hani Musa gel buna bak. Prova gel. Sürpriz. Yemek geldi mi?
Mahvettim.
Kanka tacını düzeltir misin?
Bu prova. Yani böyle olacak. Şurada pastası.
Pastayı üfler gibi yap. Alkış.
Şöyle bir hediye hazırladım. Şimdi içeriğini göstereceğim. Şöyle hoşuma giden bir kalem aldım. O da çok beğenir. Bir de şöyle kristalli bir jel kalem aldım. Geçen gün Teddy'de geziyorduk. Böyle bir kalem beğenmişti. Ama almamıştı. Hoşuma gittiği için ben de kendim almak istedim böyle. Sürprizi en sona sakladım. Bu çok hoşuna gideceği bir artık kalem kutu mu, makyaj çantası mı yapar, ne yapar bilmiyorum. Ama benim çok hoşuma gitti. Onun da beğeneceğine eminim. Bir de anahtarlık aldım. Bunu da doğum gününden sonra kendisi çekip gösterir size. Şu an pakette. <laughs> Yazım biraz kötü ama okunur, idare edin. Böyle bir yazı yazdım. Biz hazırız.
Hemen gösteriyorum. Çok güzel. Çok tatlı.
<laughs>
Yes.
Gecemi gün ettin, adına bal eyledim ömrüme. Varsın görmesin beni gözlerin rengi rengine. Cansın, taş batmasın ayağına, acıtmasın asla.
Bu taraftan git.
Doğum günün kutlu olsun, hep sen ol yanımda olsun. Gecemi gün ettin, adını bal eyledim ömrüme.
İyi ki doğdun.
Ne bu? Sıkıdır.
Defter almış bana.
Ne defteri? Sıkıdır defteri.
Ben de kaç gündür defter almak istiyordum. Çok iyi.
Her şey var.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Anam. Ay bu ne? Çok güzel. Ben buna makyajlarımı kalem gördüm. <laughs> Oha çok iyi. Çok iyi unuttum.
Okula başlayacağım Deniz.
Asansörlü kalem. Oha bu da çok güzel. Jel kalem mi? Çok iyi. Ben bunu iş yerinde de kullanırım. Ay ben bunu çok istiyordum. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Güle güle kullanmanız lazım. Vlog çektik. Onu en sona sakladık.
Ne kadar? Ananı.
Sen ne yaptın lan?
Anahtarlık.
Çok Ay çok tatlı.
Altın kapıyı niye örtüyorsun?
Oha. Ay simiti çok güzel. Teşekkür ederim.
Sevmedim.
Ay sana teşekkür ederim. Saat almışsın.
O hediyeymiş.
Çok iyi. Oh, teşekkür ederim.
Benimkinden de çıkarmışlar.
Aa çok güzel. Bunu çıkarayım artık.